İnternet vergi dairesi, interaktif vergi dairesi diye ayrı ayrı isimlendirmelerle siteler vardı. Bunlar artık kaldırıldı ve birleşti. Gelir İdaresi Başkanlığı bence güzel bir iş yapmış, E-Devlet gibi. Burada ayrı bir şey olmuş. Dijital Vergi Dairesi diye yeni bir site yapmışlar. Yani yeni bir arayüz güncellemesi yapmaları ve ismini değiştirmeleri gayet düzgün olmuş bence. Evet, kullanışlı mı derseniz ilk etapta evet biraz karışık gibi geliyor. Ama genelde kullanışlı olduğunu görüyorsunuz. Bunu duyurmak istedim çünkü şaşırmayın diye. Hani yanlış bir siteye mi geldim diye şaşırmanıza gerek yok. Dijital Vergi Dairesi zaten evet, bu sitenin güzel taraflarından bir tanesi burada hızlı ödemeler diye bir seçenek var. Burada her türlü işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Onun haricinde mükellef olarak da kendiniz de zaten giriş yapabiliyorsunuz. Bu da ayrı. Evet, giriş yaptığınızda da gerçekten bir derli toplu olmuş. Eski sitede aslında interaktif vergi dairesi de çok kötü değildi. Ama burada daha bir derli toplu olduğunu söylemek istiyorum. Bence gayet, ben beğendim yani, gayet düzgün olmuş. Burada çok önemli bir şey daha söylemek istiyorum. Burada dijital vergi dairesi aslında interaktif vergi dairesi ve internet vergi dairesinin birleştirilmesi burada çok önemli bir şey. Çünkü o ikisi bayağı bir kafa karışıklığı yaratıyordu. Burada onun birleştiğini görüyoruz. Bu da önemli bir şey. Onun haricinde dediğim gibi üyesiz işlemlerinizi de halledebiliyorsunuz. Evet, bu duyuruydu sadece. Hani şaşırmayın diye dijital vergi dairesi diye bir şey geldi ve bu resmi bir şey. Bunu söylemek istiyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.